Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hançer'in Beyza'ya haddini bildirmesini istiyorsanız ve ayrıca Sıla'nın gerçekleri bir an önce ortaya çıkarmasını istiyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Gelin dizisinin yeni bölümünde Cihan'ı zorluklar bekliyor olacak ama Hançer bu zor dönemde her zaman Cihan'a destek olacak. Çünkü Hançer ve Cihan hala birbirlerini seviyor ama çiftimiz aşkını ortaya koyamıyor. Tabii ki de bu aşkın ortaya çıkması için biraz zaman gerekecek. Önümüzdeki bölümlere doğru gerçekler ortaya nihayet çıkmaya başlayacak. Çünkü önceki bölümlerde hatırlıyorsanız Fadime Hanım Melih'ten Hançer hakkında gerçekleri öğrenmişti. Fadime gerçekleri öğrendiği için bu tüm gerçekleri mutlaka ortaya çıkaracaktır. Çünkü Fadime Hanım için önemli olan ne Hançer ne Cihan'dır. Fadime Hanım'ın iyiliği düşündüğü kişi sadece onun çocuklarıdır. Yani doğal olarak Fadime Hanım Melih'in iyiliği için çabalayacak. Bu nedenle de Fadime Hanım Melih'e Hançer yüzünden bir zarar gelmesini istemeyecek ve gerçekleri Cihan'a söyleyecek. Ama Fadime gerçekleri Cihan'a hemen anlatmayacak. Hatırlıyorsanız son bölümde Fadime Hanım Cihan'a Hançer sizden hamile diyecekti. Fadime Hanım gerçekleri tam ortaya çıkarırken bu kararından şimdilik vazgeçecek. Ama gerçekler en geç bir haftaya kadar ortaya çıkacak. Gerçekleri öğrenen Cihan Hançer'e ilk başlarda kızsa da sonrasında onu affedecek. Böylece Hançer'le Cihan aşkı yeniden başlayacak. Ayrıca bu süreçte Beyza tutuklanacak. Çünkü son bölümde hatırlıyorsanız Engin gerçekleri ortaya çıkarmaya karar verdi. Engin Beren'i polislere şikayette bulunacak. Beren ise Beyza'nın yanına gidip onun kendisine vermiş olduğu pırlantalı küpeleri onun üzerine attı. Önümüzdeki bölümde avukat Berin Beyza'nın avukatlığını yapmayı bırakacak. Böylece Beyza iyice köşeye sıkışacak. Beyza Cihan'ın mirasını alıp yurt dışına gitmeyecek ve acısını sona getirecek. Çünkü önümüzdeki bölümde Engin Beyza'nı Yasemin'i öldürdüğünü ortaya çıkaracak. Gerçekleri öğrenen Yonca ise Cihan bebeğin kendi oğlu olduğunu Cihan ve Hançer'e söyleyecek. Beyza ise bu süreçte tutuklanacak. Yani anlayacağımız dizimizde güzel gelişmeler başlayacak. Hatta bu sürprizlerin en başında Cihan'la Hançer'in yeniden evlenmesi gelecek. Yani Cihan'la Hançer'i harika günler bekliyor olacak. Ama Melih ve Sinem evliliği imkansız olacak. Çünkü Mukadder bu evliliğe izin vermeyecek. Ayrıca Metin konağa gidip yeniden Sinem'le evlenecek.
Melih ise dizimizden maalesef ayrılmış olacak. Peki arkadaşlar, sizce Fadime gerçekleri ortaya çıkarmalı mı? Aşağıda fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve ayrıca kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.